Minecraft'ta nükleer bomba modu oynayacağız. Efsane mod. Bayağıdır Minecraft'ta mod gelmesi istiyordunuz. Bugün efsane mod oynayacağız. Aslında birden fazla mod oynayacağız. Yani birden fazla füze modu oynayacağız. Tabii ki en güzeli bakın şu an elimde gördüğünüz Atomic Missile. Yani atomik füze modu. Ama tabii ki öncelikle diğerlerini de patlatacağız. Bu arada bu modu kurarken bayağı uğraştım. Böyle kodlar modlar bayağı uğraştım. O yüzden bu videoya güzel bir like patlaması bekliyorum. Ve bildiğiniz üzere Minecraft Hexxit serisine zaten başlamıştık. Hafta bir Minecraft videosu gelecek. Haftada bir de mod videosu gelmesini istiyorsanız, böyle farklı farklı mod videoları gelmesini istiyorsanız bu videoya deli gibi bir like patlaması bekliyorum. Ve ilk önce ilk füzemize haydi başlayalım. Abi efsane bir yere doğduk. Bakın şurada bir dağımız var. Şurada bir köyümüz var. Tabii ki bu köyü sağ bırakmayacağız arkadaşlar. Şurada bir çölümüz var. Her yerde deneyeceğiz. Şimdi öncelikle şöyle elimizde bir target var. Bu target arkadaşlar yani hedef. Oha. Oğlum öyle bir yere doğmuşuz ki bakın burada da kurak her yer var lan şu an. Şurada efsane bir dağ var. Bakın gölgesi gözüküyor biraz daha yaklaştığımız zaman efsane bir şekilde gözüküyor. Şimdi ilk önce nereye patlatsak? İlk önce şu daha küçük bir şeyi patlatalım. Mesela şu daha öncelikle Cracking Missile. Cracking Missile normal füze arkadaşlar. Abi bu füze falan efsane ya. Şimdi şuraya nereye patlatalım abi? Şuraya şöyle küçücük ilk önce şuraya bir tane missile salalım. Şimdi şuraya bir hedefi şuraya koydum bakın. Bu bir hedefimiz. Şimdi Cracking Missile'ı buradan kaldıracağız, tamam mı? Şeyi nereden kaldırsak abi? Füzeyi nereden kaldıralım? Yakın bir yerden kaldıralım. İlk füzemiz olduğu için birazcık burada artistik yapmayalım. Füzemiz şuradan kalksın abi. Bak. Cracking Missile. Gördünüz mü? Abi adamlar bildiğin füze yapmış lan. Burayı yaktığımız an uçacak ve oraya paramparça geçecek. Aha hedef şuradan gözüküyor. Hazır mısınız? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Evet, füze bozuk çıktı lan. Füze çalışmıyor mu lan? Arkadaşlar çözdüm. İlk öncelikten de meğerse füzeyi koymamız gerekiyormuş. Hemen o zaman şu çölü paramparça edelim. İlk önce Cracking Missile füzemizi artistik bir yere koyalım bak. Mesela şu ağacın üstüne havalanabilir mi? Ağaçların arasına koyalım mı? Buraya bir misil tamam, giderken çarpmaz değil mi buraya? Tamam. Abi şuraya patlatmanı istiyorum senden, rica ediyorum. Şimdi şu çölün şuradan şöyle ortasını bir tam şuraya bir patlat. Bakalım bu sefer olacak mı? Füzemiz neredeydi? Mükemmel füzemiz. Aha burada. Ve gördüğünüz gibi ağır ağır yükseliyor. Oha hızlandı. Hızlandı, yetişemiyoruz. Oğlum motor sesi falan her şeyi yapmışlar lan. Aha güneşe gitti füze. Hedefimiz şuracıkta. Kayboldu gözden. Neredesin füze? Aha geliyor. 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 <laughs> Nasıl bir şey olacak lan? Aha. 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 Büyük bir gürültüyle motoruyla birlikte geliyor, geliyor, geliyor.
Hesapta arkadaşlar modun iddiasına göre en dandik füze bu. Ama en dandik füze buysa nükleer bombayı merak ediyorum cidden. Ve aşağı doğru patlıyor. Çok ilginç. O zaman şimdi sıradaki füzeleri deneyelim. Water missile ne demek? Misal ben bunu bilmiyorum. Su füzesi. Su füzesi nasıl bir şeydir arkadaşlar ya? Su füzesini o zaman şuraya hemencecik deneyelim. İlk öncelikle füzeyi dayamamız gerekiyormuş. O yüzden misal bu füzeyi nereye atalım biliyor musunuz? Bir şey deneyeceğim. Acaba füzeyi böyle yerin altına koyarsak çıkar mı oradan? Bak böyle bayağı bir indireceğim, tamam mı? Abi dur, ama şöyle bir şey yapmamız lazım ki füzeyi yakabilelim. O yüzden etrafına şöyle bir şeyler giriyoruz ki. Bakalım füzeyi buradan salsak gidecek mi? Aha füze tam. Aha. Füze şurada abi, tamam mı? Su füzesi. Yerin altından bakalım çıkabilecek mi füze? Çok merak ediyorum lan. Ve hedefimiz de çöl olsun hadi. Gene çöle salalım. Atomik bombayı arkadaşlar köye atacağım. O yüzden şimdi oraya girmiyoruz. Ve çok uzak bir yere değil.
Hamza ben dışarı çıkacağım.
Niye?
İşte canım.
Anahtarı al.
Sen evde duracaksın.
Anahtarı al, ben de çıkarım belki.
Tamam, sen anahtarı alır çıkar.
Nerede anahtar onu söylesin.
Bilmiyorum. Yok.
Buldum.
Oğlum.
Ne yapıyorsun?
Bu poşetleri getirin.
Getir getir. Bunlar rüzgar götürür.
Hamza sıkayım sana.
O birini de getir.
İstemem.
Bir tane daha oğlum.
Telefonumu ısıtma yeter.
Bir tane daha var orada, getir.
Şaka Hamza. Bunun içi boş. Benim silahım var mı? Hamza benim silahım boş ki. Hamza sıkmıyor. Benim silahım boş.
Daha.